Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım ve sosyal medyadan bizi takip eden kıymetli avcılarlılar ve çok değerli basın emekçileri. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Türkiye uzun zamandır adaletin ve demokrasinin sistematik bir biçimde aşındırıldığı, hukukun siyasi bir baskı aracı haline getirildiği, yalnızca ayrıcalıklı bir azınlığın tahakküm sürdüğü karanlık bir dönemden geçmektedir. Bu süreçte milletimizin iradesine rağmen bizleri yargı eliyle görevlerinden uzaklaştırma çabalarına tanıklık ediyoruz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz dokuz ilçesinde eş zamanlı ok- olarak okuduğumuz bu bildiriyle Sayın Ekrem İmamoğlu'na yapılan hukuksuzluğa ve demokratik haklarımıza yöneltilen tehditlere karşı tek yürek olduğumuzu ilan ediyoruz. Kulak verin. Bu dayanışma toplumsal barışı, hukukun üstünlüğünü ve demokrasiyi savunmak için yükselen bir çağrıdır. Ekrem İmamoğlu milletimizin iradesiyle üç defa seçilmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızdır. Tekrarlanan İstanbul seçimlerinin ardından sistematik bir çabayla Ekrem İmamoğlu yıpratılmak istenirken demokrasimizde de derin yaralar açılmaktadır. Başkanımızın şahsına karşı mesnetsizce bir iddia üzerinden yürütülen dava, Türkiye'deki adaletsizliğin ve hukuksuzluğun bir ölçütü haline gelmiştir. Sayın Ekrem İmamoğlu'na bu mesnetsiz iddiaya dayandırılarak verilen iki yıl, yedi ay on beş gün hapis cezası ve dört yıl siyasi yasak kararı sadece başkanımıza değil, on altı milyon İstanbullunun iradesine karşı alenen işlenmiş bir suçtur. Tekrar ediyoruz. Sayın İmamoğlu'nun bu süreçte maruz kaldığı hukuksuzluk sadece onun kişisel haklarına yapılan bir saldırı değil, aynı zamanda İstanbul halkının iradesine karşı yapılmış açık bir müdahaledir. Dört koldan giriştiği hizmetlerin önünü kesemeyenler tıpkı seçimi tekrarlattıkları gibi yargı sopasını işletmeye çalışmaktadır. Bu dava basitçe seçilmiş belediye başkanlarımıza karşı siyasi bir oyun ve mahkemeler yoluyla devre dışı bırakma çabalarının tipik bir örneğidir. Ancak bizler bu girişimlere boyun eğmeyecek, İstanbul'un otuz dokuz ilçesinden yola çıkarak tüm Türkiye'ye, seksen beş milyon yurttaşımıza adalet ve demokrasi çığlığımızı yayacağız. Bilinmelidir ki bugün burada verdiğimiz bu mesaj sadece Ekrem İmamoğlu'nun yılmak bilmez hizmet isteğine verdiğimiz basit bir desteğin ifadesi değildir. Aynı zamanda Türkiye'nin geleceğine, çocuklarımıza ve demokratik haklarımıza sahip çıkma kararlılığımızın bir göstergesidir. Bu süreç demokrasi mücadelesinde bir dönüm noktasıdır. Ve sessiz kalmak bugünümüze, geleceğimize yapılmış bir ihanettir. Bizler, tüm İstanbullu yurttaşlar, Ekrem Başkanımızın yoldaşları olarak adaletin, demokrasinin ve hukukun üstünlüğünün savunucusuyuz. Ve bu kazanımların ayaklar altına alınmasına asla izin vermeyeceğiz.
Bizler, bizlere dayatılmak istenen keyfiyet rejimi karşısında hiçbir zaman sessiz kalmadık, kalmayacağız. Bizler İstanbul'un otuz dokuz ilçesi olarak bu hukuksuzluklara ve oldubittilere karşı dimdik ayaktayız. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak adaletin ve demokrasinin sarsılmaz savunucularıyız. Bu dava sadece Ekrem İmamoğlu'nun davası değil, halkın iradesine çıkan herkesin davasıdır. Ahlaklı bir siyasetin savunucusu olmaya devam edecek ve bu değerlerin korunması için mücadeleden asla geri durmayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün kadroları, her bir neferiyle Ekrem Başkanımızın arkasındadır. Bir kez daha vurguluyoruz. Biz buradayız. Biriz ve İstanbul'un otuz dokuz ilçesindeki Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak kararlıyız. Ekrem Başkanımızı bu hukuksuz uygulamaların karşısında asla yalnız bırakmayacak, demokratik yaşamımızın tarihi boyunca görüp görebileceği en net tutumu göstereceğiz. Altını çiziyoruz. Burada bir araya gelerek verdiğimiz bu güçlü mesaj, aynı zamanda İstanbul'dan tüm Türkiye'ye yayılan bir dayanışma çağrısıdır. Kararlıyız, inançlıyız, sabırlıyız, yılmayız. Ne pahasına olursa olsun, demokratik bir gelecek için Ekrem İmamoğlu'nun yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.